Millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tiki tanıtacağız. Savaş topu haritasında, oyun alanında. Sizi bekletmeden hemen başlayalım. Atı. Tik üçlü arenalarda daha iyi. Mesela hesaplaşmanın haritası değil. Elmas kapmaca. Daha daha iyi. Elmas kapmaca şeylerde, savaş toplarında daha iyi. Burada Frank gitmeseydi gol olmuştu belki şu an. Kafa zaten benim olduğu yer kesin. Ne öldürdü bile. Ben de. Frank ne yapıyorsun? Of Frank be. Adamlara verdin topu. Ee biz şöyle. Bu çok iyi. Çok iyi. Ama bizim önü kırdı Frank. O yüzden birazcık kötü oldu. Şey yedinci seviyeye ulaşmamız lazım. Bir tane. Gerçekten çıkma oranı çok yüksek oluyor ilk başta arkadaşlar. Hiç çıkmadıysa size. Gol. Ben ona ilgisini çektim. O da atamadı işte arkadaşlar. Ha. Son dakikalarda atmamız iyi oldu. Onlar atamaz. Yaklaştırmaz ki biz onları. Neyse zaten süre bitmeseydi iki olurdu.
Çok güzel bir karakter. Arkadaşlar anlamadım niye bütün karakterlerde üstlerinde çarpı var. Tik'in kafasında var. Attığı bombalar attığı yerlerde var. Bacağında var. Niye her yerinde var bu çoğu karakterin bilmiyorum. Niye olduğunu yorumlara yazın. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse arkadaşlarımla beraber dışarıda şey yap bir şeyler yapacağız. Saklambaç falan oynayacağız. Kaçış oynayacağız. Arkadaşlar koronaya sakın kapılmayın arkadaşlar. Şansımıza da e, iyileşen sayısı artmış. Arkadaşlar. Koş koş koş. Çıkarmak çok zor ama benim arkadaşım çıkarmış nasılsa. Up, up. Demin görünce hep ben kendimi çok şey kötü bir şey yaptı. Sprout. Kim attıysa hatırlamıyorum. Bu takım iyiydi. Bu takım iyiydi arkadaşlar. Adam ismi. Arkadaşlar Sprout kaleye koyuyor, atamıyoruz bir türlü. Çok gıcık ya. Gol yedik arkadaşlar. Geldi. Çok iyi oynuyor. Yapamadım. Arkadaşlar şey konuna ekran olmayın. Bak sonra olmaz şeyler. İyileşemezseniz kötü olur.
mister P yakından arkadaşlar çok kötü ama uzaktan bayağı iyi. Çünkü ikinci buldu değmiyor. Yakından o yüzden kötü. Kafaya koyalım en iyisi. Yapamayacağız. Ya kafa ona da gidilmez ama be. Arkadaşlar. Arkadaşlar yeniliriz, yeniliriz diyorduk ama yendik. Çok garip bir şey oldu. Tekimiz de on dokuzuncu rütbe yaptık. Onlar takılmış, o yüzden yapamadık. Arkadaşlar artık oyun şeyli oyunları oyunları bırakacağım. Sosyal şeyleri bırakacağım. Dışarıda arkadaşlarımla beraber video çekeceğiz. Ama kap bırakacağım demek istemedim. Az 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 yapacağım yani. Yapamadık. Arkadaşlar mesela on günde bir tane çekerim oyun şeyini. on videoda bir tane çekerim. Öyle. Kafayı dondurdu. <laughs> Oh, kafa çok iyi bir şey yaptı şu an. Gol yeme şeyimizi korudu. Ben en iyisi havadan şuraya. Oraya gideceğimi tespit etmiştim. Bir an öldürdük. Kafa kafa kafa. Tik'te çoğunlukla ulti gelebiliyor size arkadaşlar. Bir maçta Tik'te ulti doldurum, doldurmamanız imkansız diyebilirim. Çünkü Tik çok üç tane attığı için bir tane mermisinde o yönden daha iyi oluyor.
Golü yedik. Yüz kadar da gol attık. Kaybettik herhalde arkadaşlar. Oh arkadaşlar. Saniyeler içinde gol attık. Arkadaşlar özür dileriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.